Bu videoda Firebase'i bekleme işlemini gerçekleştireceğiz. Firebase'i bekleme işleminden kastımız, yönlenme esnasında Firebase bilgisine ihtiyaç duyulan route'larda Firebase bilgisi gelmeden yönlendirme yapmaya çalıştığından dolayı eksik bir yönlendirme işlemi gerçekleşiyor. Örneğin ana sayfa içerisinde sayfayı yenilediğim zaman herhangi bir Firebase bilgisine ihtiyacım olmadığı için ana sayfaya gidiyoruz. Ama paylaş sayfasına geçtiğimizde bu sayfa kullanıcının giriş yapmasını, kullanıcı bilgisini beklediğinden dolayı sayfayı yenilediğimde login'e yönlendiriyor. Yani Firebase'den kullanıcının bilgisini null olarak aldığından dolayı direkt null gelmiş ve login'e yönlen yapıyor sayfayı yenilediğimizde. Bunu da router içerisindeki indeksten inceleyebiliriz. Paylaş sayfasında yönlenmeden hemen önce kullanıcı kontrol fonksiyonu çalışıyor. Kullanıcı kontrolde bizim Firebase'den o anki kullanıcı bilgisini alıyor. Kullanıcı yoksa login sayfasında, kullanıcı varsa da yönlenmek istediğimiz yere yönlendiriyor bizi. Tabi Firebase'i beklemediğinden dolayı projemiz kullanıcı null olarak geliyor. Şimdi Firebase'i bekletsin. Ondan sonra uygulamamız devam etsin. İşlemini gerçekleştirelim. Bunun için main.js dosyasını açıyorum. Burada kullanıcı bilgisi geldikten sonra uygulamamızı çalıştır işlemini yapmamız lazım. Kullanıcı bilgisini alabilmek için de auth'a ve onAuthStateChange metotlarına ihtiyacımız var. Import diyorum. Süslü parantez auth from, bu bizim Firebase config dosyası içerisinde. SRC'ye çıktık. SRC'ye girmemiz lazım. SRC'den Firebase'e giriyorum. Firebase'den de config'e giriyorum. Ardından import dedim, süslü parantez from Firebase'in auth klasöründen on auth state change metodunu çağırıyorum. Şimdi ben uygulamayı bir değişkene aktaracağım. O yüzden let app diye bir değişken tanımlıyorum. Ardından on auth state change'i çalıştırıyorum. On auth state change metodu önce auth istiyor. Ardından da kullanıcı bilgisini alarak bir callback fonksiyonu çalıştırıyor. Kullanıcı bilgisi için user diyelim. Burada tabi durum değişti. Kullanıcı bilgisi geldi. Ben bu kullanıcı bilgisini kullanmayacağım ama geldiği için eğer app boş ise Direkt app eşittir create app diyebiliriz. App'i doldurmuş olacağız. Yani on auth state change anında app boşsa dolmuş olacak. Projemizi de Firebase'den kullanıcı bilgisine göre beklemiş olacağız. Şimdi paylaş sayfasına geçtik. Sayfayı yeniledik. Kullanıcı bilgisini beklediğimizden dolayı tekrardan paylaş sayfasına yönlendik. Bizi login sayfasına atmadı.